Çok severim oğlum. Komando askeriye marşını söyle koçum. Söylüyorum yarbayım. Tüfeği omza. Komando askeriye marşı. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların elleri. Biz dağların elleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren ellere. Baş döndüren ellere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları, yüce engin dağları, el verir uzanırız, el verir uzanırız. Mor siyah bulutlara, mor siyah bulutlara. Ben Türk komando askeriyim, ben Türk komando askeriyim. Teröristleri çelik pençemle ezerim, teröristleri çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım, her yerde ben varım. Havada, havada, karada, karada, Şırnak'ta, Şırnak'ta, Hakkari'de, Hakkari'de, Kuzey Irak'ta, Kuzey Irak'ta, Mardin'de, Mardin'de, Siirt'te, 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 her zaman ve her yerde, her zaman ve her yerde. Hazır, hazır, daim hazır, daim hazır. Kim? Komando askerleri, kim? Komando askerleri, kim? Komando askerleri, kim? Komando askerleri. Allah tüm Türk komando askerlerimizi teröristlerin şerrinden korusun. Sağ ol.